Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball dört oynayacağız. Birden başlayalım. Devam edelim. Yanımda arkadaşım Ramazan var.
Bir de yanında Arda var arkadaşım.
Ve birinci evden başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza devam ediyoruz.
Bir devam.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve like ve abone olursanız çok sevinirim.
Like atın.
Bir de çekilişimiz var. Bunun bütün evini geçersem, eğer bütün her şeyini yaparsam size bu hesabı vereceğim.
Arkadaşlar benim de aynı, ben de yapacağım. Ama like yapın yani. Like'sız olmaz. Bir like atın. Biz de size her şeyimizi gösterelim.
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Oğlum bu levi geçsene lan.
Dur lan.
Ha?
Tamam.
Sen de dur, sen de dur. Hayır. Peki iki dakika.
Arkadaşlar iki dakika lavaboya gidiyorum. Bekleyin, birazdan geleceğim. Arkadaşlar geldim lavabodan. Hemen devam edelim.
Allah. Videoyu komple durdur bitsin lan.
Arkadaşlar ben silmedim. Arkadaşlar geri baştan yapmamız lazım.
Arkadaşlar.
Yanlış bir şeye bastım. Hemen öldürelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir Red Ball dört çekiyoruz. E, yanmadı. Çok iyi gidiyoruz şimdi.
Arkadaşlar buraya geçelim. Hemen böyle
Allah be. İşte burası sıkıntılı. Burası sıkıntılı arkadaşlar. Burayı geçtik mi?
buraya giriyoruz.
Dünya bizim geç diyoruz işte.
Ve arkadaşlar tamamdır.
Gördüğünüz altınla tamamladık.
Geçtik.
Altınla. Biraz sessiz lan. Şeyine geliyor manyak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Reklamlar geliyor. Sıkıntı yok şimdi. Hadi hadi hadi. Tamam geçtik. Tamam geçtik arkadaşlar. Bunları da öldürürsek okey.
arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz.
Şimdi hızlıca geri geleceğiz.
Hemen ittir ittir.
İttik mi?
E tamamdır.
Diyeceksin neden yıldız almadın? Şimdi alacağım onu. Kalk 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 kalk.
Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım.
O zaman hadi gelin.
Hıp hızlıyım öyle.
Bunu da geçelim.
Şu yıldızı alayım. Ben böyle geçeceğiz.
Şu yıldızı da varsa çok iyi olacak. Atladık mı geçtik. Gümüşle.
Alo. Niye? Tamam hadi. Tamam ya, ne yaptın babam? Arkadaşlar babaannem aradığı için video iki dakika bir şey oldu. Konuştuğumu da duymuştur zaten. Duymuştursunuz. Arama oğlum ya. Başlayacağım ha. Arkadaşlar değil mi? Başlarız biz. Biz Arda Aydın kanalıyız.
Arda arkadaşlar benim yanımda bir çocuk daha var, o da YouTuber ama bir abonesi var. Olsun, bizim de bir abonemiz olacak. Beğenirseniz çok sevinirim.
Arkadaşlar bunu Arkadaşlar Ramazan'ın sıfır abonesi var.
Video burada sonlandırılır.
<laughs> Hiç sıkıntı yok.
Arda'nın da yok.
Ya var oğlum benim. Benim ya bir ya da iki var.
Tuba bir gir.
Bitti mi?
Bitti benim.
Benimki de şu videoyu bir geçeyim, benim de bitti. Arkadaşlar şimdi videoyu bitirebilirim.
Ha, Koray bunu göndermiş.
Başlayalım Koray'ına ha. Daha video çekiyoruz. Arkadaşlar burada Koray diyor. Sileceğim. Arkadaşlar video burada sonlandırılmıştır. Videomuzu bitirelim artık.